Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın farklı noktalarında yaşanan büyük olaylar ve gelişmeler her ne alanda olursa olsun altın ons fiyatlarında doğrudan etkide bulunmaktadır. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 967 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 967 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1585 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1622 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3165 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3251 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 6329 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6478 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6508 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6607 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6466 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6647 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 649 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 717 TL'den, 22 ayar bilezik ise 926 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1742 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.